Termodinamik dersinde hoş geldiniz ya da konuyu değiştirelim. Hesaplamalı akışkanlar dinamiği dersine hoş geldiniz. Ya da konuyu tamamen değiştirelim ve gelin ekran kartı dünyasında soğutmanın neden çok önemli olduğuna biraz daha yakından bakalım. Ama önce iyi de ve hakkında teslim edelim. Konu soğutma olduğu zaman, konu yüksek termal performansı olduğu zaman bu alanda öne çıkan markaların başında belki de MSI geliyor. Çünkü laptop dünyasında Cooler bu soğutma tasarımı, ekran kartı dünyasında ise modeline göre değişiyor ama Supreme, Supreme'deki Vanguard bu soğutma tasarımları, soğutucu tasarımları da gerçekten çok iyi işlere imza atıyor ama bu dışarıdan göründüğü kadar basit bir donanım tasarımı değil çok daha kompleks bir süreç gerektiriyor. Bakın burada ekran kartlarının özellikle üst seviye ekran kartlarının kullandığı soğutucu tasarımlarındaki temel bileşenler yer alıyor. Örneğin burada arka plakalar var. Arka plakalar önemli çünkü yeni nesil ekran kartlarında RAM kapasitesinin artmasıyla birlikte 16 GB ve üstü grafik belirliğine sahip olan ekran kartlarında bellek çiplerinin bir kısmı artık ekran kartının arkasında taşmaya başlamış durumda. Dolayısıyla arka plakalar hem soğutmaya destek verme anlamında hem bellek çiplerini soğutma anlamında PCB soğutma anlamında hem de arkadaki Avrupa'nın koruma anlamında son derece önemli. Tüm bu açılardan değerlendirilmesi ona göre düzenlenilmesi gerekiyor. Soğutma sisteminin en önemli bileşenlerinden birisi ısı emici temel plaka. GPU ve soğutucu arasındaki ısı transferini sağlayan plaka. Orada da mesela MSI yeni ekran kartlarında Vapor Chamber sistemi kullanıyor hem GPU hem de grafik bellekleri için. Vapor Chamber demek buhar kazanı demek. Bunu anlama geliyor. Bu plaka en sıcak noktada yani GPU ya da grafik belleğin üzerindeyken ısısını emiyor. İçinde özel bir sıvı var kimyasal. İşte ısı yemem bu kimyasal faz değiştiriyor. Daha sonra tekrar en soğuk noktada yoğunlaşarak eski fazına dönüyor ve bir devir daim içerisinde ısı transferinin daha iyi yapılmasını sağlıyor. Elbette fan tasarımları önemli. Bunlar işte akışkanlar dinamiği burada devreye giriyor. Yaprakların sayı olarak da dizay, aerodinamik dizayn olarak da iyi olması gerekiyor. Çünkü fan tasarımı sadece soğutma performansı değil gürültü açısından da çok önemli bir detay. Elbette ısı dağıtıcı yapraklar çok kritik. Ekran kartlarının bir kısmında alüminyum kısmında bakır gibi bileşenler kullanılabiliyor burada. Ağırlıklı olarak alüminyum görüyoruz ama yaprak tasarımı... Yaprak Bran çerçevelerinin tasarımı da yine son derece önemli doğru soğuma performansını elde edebilmek adına tabii ki blok olarak bakıldığı zaman işte uçtan uca sistemin bitmiş bir hali var Hyper Freezer tasarımı bu. Isı bolları elbette çok önemli. Genelde bakır tabanlı oluyor. Nikel kaplı oluyor bunlar. Bazı ekran kartlarında bakır gibi görünüyor ama çoğunda bu renkte oluyor ama sonuçta bunlar yüksek iletkenliği, yüksek ısı sahip olan bileşenler kullandıkları için top yakın. Arka plaka, vapor chamber plaka, ısı emici plaka, arka koruyucu destekleyici plaka, fanlar, ısı emici yapraklar, ısı bolları ve bitmiş dizayn olarak yaprakların ve onu içeren bloğun gerçekten doğru dizayn edilmesi gerekiyor çünkü diğer türlü termatronik risk ortaya çıkabilir. Termatronik olursa GPU ve bellek frekans düşebilir düştüğü zamanda arz ettiğimiz performansı elde edemeyebiliriz. Özel videolar gelmeye devam edecek. Görüşürüz.